Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve men iddia kısasen ala gayrihi. Bir kimse iddia etti kısas ala gayri. Başkasının üzerine bir kasas davasını açtı. Ha dedi benim sende kasas hakkım var. Sen benim kardeşimi öldürmüşsün. Ha, benim senin üzerinde kasas hakkım var mesela. Ve cehede o da inkar ederse. Üstühlife yemin içirilir. Yemin içirilir. Yani yemin iç ki sen bende kasas hakkın yok. Yani ben adamını öldürmedim demek. Fe inneke anil yemin. Eğer yeminden geri durursa, yemin içmese fîmâ dûnen nefs. Ma dûnen nefs o mesela el, ayak, ne söyle yani nefsten daha düşük olan şeylerde, mesela birisinin mesela elini kesmiş veya birinin ayağını kesmiş veya birisinin mesela burnunu kesmiş, gözünü çıkarmış böyle azalarda kasas onun üzerine kasas davası açılıyor. Sen benim elimi kesin, ben de senin elini keseceğim deniliyorsa o da inneke an yemin, yeminden geri durursa fîmâ dûnen nefs işte o azalar için yemin içmiyorsa lazimul kasas, ona kasas düşer. Ha, niye? Çünkü yemin içsin. Demek yemin içmedi mi? Ha, demek ki söyle doğrudur. Yani onun üzerine kasas alınır. Yani onun eli kesilir, işte onun ayağı kesilir veya onun gözü oyulur. Ve inneke lefin nefsi, yani nefis için yemin içmese, işte ona dava açıyorlar, diyorlar sen bizim adamımızı öldürmüşsün. Yemin içmiyorsa hubise hapsedilir. Hatta yukirre, ya ikrar edinceye kadar, ev yahlife veya yemin içinceye kadar. Yani yemin içmemesi işte bu demektir ki yani şüphe getiriyor üzerine. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yelzemul erşu. Tazminat düşüyor. Fihima ikisinde de. Yani ha nefis için olsun ha azalar için olsun. Yemin içmese tazminat ödemesi lazım. Kasas değil de tazminat öder. Yani yemin içmemesi halinde mesela tazminat öder. Yemin yeni mi şey yaptın?
Neyse.
O zaman baştan tekrarlayalım.
Yoksa gerek yok. Nasıl kolay.
Hı?
Demek ve men iddia kısasen ala gayri. Bir kimse başkasının üzerine kısas davası açtı. Benim senden kısas hakkım var dedi. Ama adamı öldürmüşsün. Fecahede o da inkar ederse üstühlife. Yemin içirilir. Yemin içirilir. Kadi ona yemin içirilir, içtirir. Yemin içirilir. Fe inneke an yemini.
Evet.
Yeminden geri durursa fîmâ dûnen nefsin, nefsten düşük olan şeyler, yani şahsın nefsten düşük olan şeyler azalar için ha. Azalar için. Mesela bir adamın elini kesmiş. O adam ona dava açıyor, diyor bu benim elimi kesmiş. Ha, yemin içmezse lazim ol kasas. Onun eli kesilir. Ve inneke le fin nefsi, nefsi için yemin içmese, ona dava ediliyor işte sen bizim bir adamımızı öldürmüşsün. O da yemin içmese hübise, haps edilir hatta yukirre, ta ikrar edinceye kadar, ev yahlife, ya yemin içecek.
Evet.
Ya yapmışsan sen ikrar edin. Yapmamışsan yemin iç. Yani İmam Ebu Hanife'ye göre öyledir. Yani fark yapıyor nefsle madune nefs arasında.
Evet.
Ama ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yelzemul erşu fîmâ. Bu ha nefs konusunda dava açılıyor, ha madune nefs azalar konusunda dava açılıyor. O da yemin içmediği zaman ondan tazminat alınıyor. Erş, evet. Ve izâ kâlel mudda'i, mudda'i derse <clears throat> li beyinetun hadiretun, benim şahitlerim hazırdır. Benim şahitlerim vardır. Yani bu memlekette ben getireceğim. Yani hazırdır. Yani hazır yani bu memlekettedir. Yani bu şehirdedirler. Yani sefere gitme, misafir değiller. Müddai diyor benim hazır şahitlerim var. Gidip getireceğim. Kîle li hasmihi, onun hasmine işte evet karşı mudda aleyhi, mudda aleyhi, mudda aleyhi o hasm işte mudda aleyhi üzerine dava açılan adama denilir.
Tamam.
Atihi muddaiye ver kefilen bi nefsike. Bir kefil ver. Nefsinle ilgili kefil. Yani seni yani şahitleri getirince sen de geleceksin. Sen de o zaman geleceksin. Bir kefil tut. Selase eyyam. Yani 3 gün seninle ilgili bir kefil. Yani seni hazırlayacak. Yani senin nefsine kefil olacak bir kimse. Senin nefsine kefil yani ne demek? Yani seni getirip mahkemeye hazırlayacak. Yani kaçamayacaksın.
Yani dava kazanıyor. Yani muddai diyor benim şahit, ondan şahit isteniyor ya. Benim şahitlerim hazırdır. Yani ne demek? Yani memlekette, yani gayip değil, yani sefere mefere gitme. Ben onları getireceğim. Getirinceye kadar müddaaleyhi belki kaçar. O zaman ondan kefil alınır. Kefil. Kîle li hasmi. Hasm işte o karşı müddaaleyhe denilir. Ati kefilen bi nefsik. Ona bir kefil ver nefsinle ilgili. Yani senin söyle yani kaçtığın zaman seni getirecek. Mesela eyyam 3 gün kaybolmaması için. Fe in feale, eğer kefil verirse verdi. Verirse verdi. Ve illa kefil vermese müddaaleyi hasım umire bi mülazemeti. Emredilir ki bundan ayrılmayacaksın. Beraber olacaksın. Mülazemeti onunla ayrılmayacaksın.
Takip edilmesi.
Takip edeceksin. Yani hep beraber olacaksın. İlla en yekune o mudda aleyhi hasım gariben. Alette misafirdir, yolcudur. Yol üzerinedir. Feyulazimu, o zaman o muddaiye mülazım olur. Ona peşine takılır, ondan ayrılmaz. Miktarı meclisil kadi. Kadinin meclisi miktarı kadar. Yani kadinin oturup işte hüküm vereceği kadar. Yani adam işi var, gücü var, yani bekleyemez. Yani o kadar ona süre verilir. O kadar ona evet, lazım olur. Miktarı meclisil kadi. Yani meclisi kadinin miktarı. Meclisi kadi belli bir işte süredir, belli bir örf. Yani sonra hakimlerin sonra hüküm verecek bir meclis, bir duruşma diyorlar ya. Celse, celse. Ve in kâlel mudda aleyhi hâze şey'u ev da'ani fulanun gâibu ve ev rehenehu indi ev gasabtu minhu ekâme beyinete ala zâli felâ husumete beynehu beynel muddai. Şimdi müddai dava eden birisinin yakasını tuttu, dedi bu mal, bu senin elindeki mal benimdir. Müddai aleyhi de dedi hâze şey'u doğrudur. Bu mal sen diyorsun benimdir ama evda'ani fulanun gaib. Bana onu emanet etti. Tamam, sen Muhammed'in yakası tutuyorsun. Bu telefon benim, senin elindeki. O da diyor hâze şey bu mal evda'ani bana emanet etti fulanun gaib. Filan adam ki gaibdir yani şimdi Burada hazır değil.
Burada olmayan.
Gaibdir aslında, gaib yani sefere çıkmış, sefere çıkmış. O filan gayip olmayan, gayip olan adam bana emanet bıraktı gitti. Ev rehenehu indi veya benim yanımdan rehine bıraktı. Yani benim ondan alacağım var. Alacağına karşı rehine bıraktı. Ev gasabtu minhu. Veya ben onun elinden aldım. Sen diyorsun benimdir ama gasap ben ondan gasp ettim. Yani onun elinden zoraki aldım. Ve ekame beyinet ala zalik. Ha.
O müddaa aleyhi bunun üzerine şahit kaldırır. Şahit getirir ki işte bu mal filan adam onun yanında emanet bıraktı. Veya ona rehine bıraktı. Veya ondan gasp etti. Bununla ilgili şahit getirdi. Fela husumete, o zaman hiçbir husumet, bir dava yok. Beynehu, o müddaa aleyhiyle işte Muhammed'le ve beyne müddai senin arasında dava bitmiştir. Yani sen artık onun yakasını tutamazsın. Sen artık ondan dava edemezsin. Çünkü şahit ispat oldu ki bu mal mesela filan adam onun yanına emanet bırakmış. Sen artık o adamla şey olacaksın yani husumet edeceksin.
İrtibat.
Muhatap olacaksın. Bununla artık muhatap olmayacaksın.
Evet.
Bununla davan bitmiştir. Ama o ilk kale dese ki tamam, demek adam bu benim malım değil diyor. Bu benim filan adam benim yanıma koydu.
Ben.
Bu benim malım değil yani onundur. Bak ikrar ediyor.
Ben.
Bak, sen onunla davalaşacaksın.
Davas.
Ve in kâle, ama dese ki ibta'tuhu minel gayb. Bunu ondan satın aldım. İbta'tu, bu malı satın aldım minel gaybi. O adamdan ben bu malı satın aldım. Fe hasmun. Niye? Çünkü bu artık bu onun mülküdür artık, satın aldım dediği zaman kendine mal etmiş oluyor. Sen onun söyle o hasm oluyor. Yani ona dava açabiliyorsun, şahit getirip onun malını, o malı onun elinden alabiliyorsun. Tabii o da gidip ondan parasını alsın yani. Hasm oluyor yani ha.
Evet.
Muhatap oluyor artık. Ve in kâlel mudda'i surika minni ve akâmel beyinete ve kâle sahibul yed evda'ani fulan ve akâmel beyinete lem tendefi'ul husumetu. Ve in kâlel mudda'i işte müddai dedi ki surika minni haza şey. Sen bir adamın elinde bir mal görüyorsun. Sen diyorsun bu mal benden hırsızlandı, yani çalındı, çalındı.
Evet. Ben.
Ve akâmel beyinete, şahit de getirdin. Bu mal benimdi, çalındı.
Ben.
Ve kâle sahibul yed, o mal elinde olan adam, mal elinde olan adam dedi ki evda'anihi fulan, filan adam bana emanet bıraktı.
Falan. Var.
Ve akâmel beyinete, o da şahit getirdi ki filan adam ona emanet bıraktı.
İşte ben. Lem.
Lem tendefil husumet. Husumet def olmaz. Yani o, yani onun kendinin üzerinden o davayı mesela def etmiş olamaz yani.
Ben.
Evet.
قال.
Hı?
Evet, yani husumet niye? Çünkü yani çalındı diyorsun ya, çalındı. Bu mal benden çalındı. Ve akamel beyinete şahit kaldırdı. Ve kâle sahibül yed evda'nihi fulan. Fulan adam bana mesela emanet bıraktı. Ve akamel beyinete şahit kaldırdı. Lem tendefil husumetu. Evet. Husumet def olmaz. Yani yine onun yakasından tutarsın. Yine onu söyle. Evet. Yani demek yani evet. Yani sanki bunu sen hırsızladın diyecek yani gibi oluyor. Onu yine peşine takılır. Onun davasını bırakmaz. Ta ki yemin içinceye kadar. Ha. Zaten bak diyor in kâlel mudda'i ibta'tu min fulanin ve kâle sahibul yed evda'nihi fulanun zâlike sakatetil husumetu bi gayri beynetin. Bak müddai diyor ibta'tu min fulan. Ben bunu Zeyd'den satın al. Bu mal senin elinde ya, ben ondan satın almıştım. Kâle sahibul yed, o da dedi ki evda'nihi fulan. Yani işte o Zeyd bana bunu emanet bıraktı. Tamam. Sen diyorsun ben bu malı ondan Zeyd'den satın almıştım. Muhammed'in elinde bir mal bu. Ama ben bunu ondan satın almıştım. Muhammed diyor o bana bunu emanet bıraktı.
Evet.
Yani o zaman sakatetil husumetu. Husumet burada düşüyor. Yani artık zaten Muhammed bunu kendine mal etmiyor. Doğrudur diyor, onundur diyor. O benim yanımda emanet bıraktı. Sen de diyorsun ben onu satın almışım. Satın olabilir. Olabilir. Yani bu inkar etmiyor yani. Ha, inkar değildir yani. Ha. Yani artık Muhammed'le bir işin kalmıyor. Bir gayr beyin. Yani orada şahit göstermeye gerek yok. Ha.
Çünkü o da diyor o mal onundur. Sen de diyor mal onundur. Ha, sen o kendi davanı ispat etmek için artık onunla o muhatap olursun yani. Ha. Vel yeminu billahi teala dune gayri. Ha, tamam. Yemin neydi? Yemin Allah'la yapılır. Vallahi billahi dune gayri. Ha, Allah'ın gayrisiyle yemin edilmez. Yani ha, filanın başına, ondan sonra filanın bilmem neyine, yani böyle yemin olmaz. Ha, Allah ve yuekkedu bi zikri evsafi. Yemin güç, kuvvetli yapılır bi zikri evsafi, Allah'ın vasfına. Vallahi ellezî la ilahe illahu. Allah'a yemin içerim ki ondan başka hiç ilah yok. Alimul gaybi ve şehade. Yani böyle olabilir. Ve la yustahlefu, yemin içirilmez bir talaki. Yani boşamayla. Söyle eğer sen bunu mesela bu malı çalmamışsan hanımın boş olsun de. Öyle bir şey, öyle bir yemin. Ve bil ataki. Eğer mesela ben bu malı çalmışsam veya bu mal benim değilse işte kölem azat olsun gibi. Yani bunlar yemin sayılmaz yani ha. Ve yustahlaful Yahudiyyu billahi ellezî enzelet Tevrat ala Musa. Bak, ha. Yustahlafu yemin içirilir Yahudi'ye. Yahudi nasıl neyle yemin içirilir? Ya bir Müslümanla bir Yahudinin mesela davası oldu birbirine, mesela bir mal dava ettiler. Yahudinin yemini ne olur? Billahi yani Allah'a yemin olsun ki enzelet Tevrat ala Musa. Hazreti Musa üzerine Tevrat'ı indiren Allah'a. Ve Nesrani Hristiyan nasıl yemin içirilir? Billahi ellezî enzelel İncil'e ala İsa. Allah'a yemin ederim o Allah ki İsa'ya İncil'i indirmiş. Vel mecusiyu, mecusi ateşperest neyle yemin içirilir? Billahi ellezî halakan nar. Ateşi yaratan. Yani herkes itikadına göre.
Evet.
Ve la yuhallafune fi buyuti ibadatihim. Onlar yemin içilmez fi buyut ibadet ettikleri evlerde. Yani kiliselerde, havralarda değil. Yani oraya bir defa girilmez. Yani onlar çağrılır. Onlar çağrılır. Gidip onların o ibadet evlerinde yemin içirilmez. Ve la yecibu taglizul yemin alel muslimi bi zamani ve la bi mekan. Vacip değil. Yemini ağırlaştırmak Müslüman üzerine zamanla dur dur cuma gününe kadar, cuma günü sana yemin içireceğiz ki cuma günün yemini daha ağır olsun. Mekan mesela camiye götürüp yemin içireceğiz. Yani böyle yapılmaz. Ne vacip değil. Ne olsa olur. Yani olabilir ama bu şart değil yani. Şart değil.
Allah'la yemin içtikten sonra Allah, yani bu zaten en büyük yemin budur. Allah'la yemin içmek. İşte filan zamanda yaparım. Cuma gününe bırakalım. Ve ikindi namazından sonra daha ağır oluyor. Filan yerde, filan mekanda, camide, Kabe'nin yanında. Yani bu şart değil. وَمَنْ اِدَّعَ أَنَّهُ ابْتَعَ مِنْ هَذَا عَبْدَهُ بِأَلْفٍ فَجَهَدَ. Oraya kadar.
Evet.
Ve âhiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.